Değerli izleyenler, beni takip edin. Dakikalar içerisinde hangi ülkelerden Türkmenistan vatandaşları kolay vize alabilir öğrenin. İnternete gidiyoruz arkadaşlar. Google'a Pasaport Index yazıyoruz. Bekliyorum, ekran görüntüsü alın. Tıkladıktan sonra pasaportindex.org ve ilk çıkan web sitesine giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra görüyorsunuz ülke pasaportları geldi. Aşağıya doğru kaydırın. Türkmenistan pasaportu sonlara doğru zaten arkadaşlar. Burada üstüne bir kere tıklıyoruz. Aşağıdaki gösteri paneline tıklıyoruz arkadaşlar. Gösteri paneline tıkladıktan sonra aşağıya doğru geliyoruz. Gösteri paneline tıkladıktan sonra şimdi biz de burada hangi ülkelere kolay vize alabilirsiniz onu göstereceğiz. Ne yapıyoruz şu anda? Mavi renk olanı seçeceğiz. Mavi rengin anlamı kolay vize alınabilen ülkeler listesi. Diğer renkleri kapatıyorum arkadaşlar. Yeşili kapattım, sarıyı kapattım. Üstüne bir kere tıklarsanız kapanır diğer renkler. Kırmızıyı kapattım. Evet, mavi rengin anlamı neydi? Kolay vize alınabilen ülkeler listesi. Ermenistan, vize, Azerbaycan, bu ülkelere kolay vize alabilirsiniz değerli izleyenler. Oldukça fazla bu ülkelerin birçoğuna kolay vize alabilir Türkmenistan vatandaşları. Umarım bu videoda paylaşmış olduğum bilgiler açıklayıcı ve faydalı olmuştur. Daha fazlası için bizi takip etmeyi unutmayın.